Köpeğimin bu yılki doğum günü için davetiye tasarlıyorum. Çünkü geçen yıl yedi yaş partisini güzel geçirmişti ama az kişi geldiği için biraz mutsuzdu. Aslında az kişi geldiği için değil de az oyuncak hediye edildiği için üzülmüş olabilir. Neyse, önce Hermione'nin saçından bir renk paleti oluşturuyorum. Sonra üç font belirledim. Tahu, Golden One ve Quicksand. Şimdi Hermione'nin fotoğrafını çekmeye götürüyorum ya da boş verin, kışın tüyleri çok uzun, taramak falan lazım. Eski fotoğraflardan kullanacağım. Hermione'yi yerleştirip ayak kısmına yansıma ekledim. Sonra yazıları yerleştiriyorum. Fontun Türkçe karakteri olmadığı için yumuşak G'nin çizgisi yok. Dümenden bir çizgi ekliyorum. Ek bilgileri de kulak çevresine yazmak için kutucuğu çizerek oluşturdum. Şimdi en sevdiği oyuncağı tasarım eklemek için fotoğraflayalım.
Hermione, nerede oyuncağın? Hadi koş getir. Fotoğraf çekelim onu. Nerede oyuncağın? Getir getir. Aferin benim kızıma be.
Bu maymun favorisi, rengi de tasarıma uyuyor. Aslında unicorn koleksiyon da var, onları da çok seviyor ama renkleri biraz sırt, o yüzden kafasına bir unicorn boynuzu ekleyelim dedim. Maksat gönlü olsun.
Hermione, işimiz bitti kızım. Al kızım, yatağına koy. Geç yatağına. Aferin sana.
Maymunu ekledikten sonra birkaç ödül maması serpiştirelim. Biraz arka planı boş geldi, o yüzden yansımaları silip en sevdiği şey parktan bir zemin ekleyeceğim. Rengi de hadi gerçekçilikten çıkıp tasarım uyduralım. İşte son hali, biraz sade konsept bir tasarım oldu. Umarım bu sene daha fazla insan ve hediye gelir. Siz ne derseniz düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.